Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz değerli izleyicilerim ve takipçilerim. Sizlere kanalımda bugün yeşil mercimekli sarı biber dolması tarifi paylaşacağım. Gelin dilerseniz bu güzel lezzeti nasıl hazırlamışım tüm detaylarıyla tarifi videomda anlatayım. Öncelikle tarifim için 1 su bardağı yeşil mercimeğimi tavanın içerisine aldım. Üzerine 1 su bardağı sıcak su ilavesi yapıyorum. 1 dakika haşlayacağım mercimeği. Haşladıktan sonra altını kapatıp sıcak su içerisinde yarım saat bekleteceğim. Tarifim için malzemelerim: 1 su bardağı yıkadığım pirinci kabın içerisine alıyorum. Üzerine yarım saat sıcak su içerisinde beklettiğim yeşil mercimeği ilave ediyorum. 2 tane ince doğranmış soğanı da ekliyorum. Tarifim için kullandığım baharatlar: 1 tatlı kaşığı 7 baharat, 1 tatlı kaşığı toz kırmızı biber, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı sumak, 1 tatlı kaşığı nane, 1 tatlı kaşığı pul biber kullandım. 2 diş sarımsak rendesi de ilave ediyorum iç harcıma. Yarım demet maydanozu da ekliyorum, doğradığım maydanozu. İçerisine 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı biber salçası ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuz ilavesi de yaptıktan sonra 1 su bardağından yarım parmak eksik domates sosunu ilave edip 1 çay bardağı sıvı yağımı da ekleyip karıştırıyorum iyice. Tüm malzemeler birbirine bu şekilde güzelce karışmış olacak. Hazırladığım iç harcı kenara alıyorum ve sarı biber dolmalarımın baş kısımlarını, biberlerimin baş kısımlarını çıkartıyorum.
Tarifim için 700 gram dolmalık biber kullandım ve çok doldurmamak şartıyla biberlerimin içerisini hazırladım. İç harçla dolduruyorum. Yeşil mercimekli dolma içini sadece biber dolmasında kullanmayabilirsiniz. Biz yaprak sarmasında da ya da lahana sarmasında da kullanabiliyoruz. Gerçekten çok güzel lezzet veriyor içerisine. Dilediğiniz sarmada, dolmada hazırladığım bu iç harcı hazırlayıp zevkle, lezzetle kullanabilirsiniz. Söylediğim gibi çok fazla içerisini biberlerin doldurmamanız lazım. Çok fazla doldurursanız içi pişmez, çiğ bir iç olduğundan. Hazırladığım biberlerimin ağzını domatesle kapatıyorum ve borcamın içerisine alıyorum. Ben biber dolmamı fırında hazırlayacağım. Siz dilerseniz ocak üzerinde de pişirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi borcamın içerisine tüm hazırladığım biber dolmalarımı aldıktan sonra sıcak su içerisine 2 su bardağı sıcak su içerisine 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı tuz ilavesi yaptım ve 5 yemek kaşığı sıvı yağ da ekledikten sonra hazırladığım salçalı suyu ekliyorum biber dolmalarımın üzerine. 200 dereceli fırında 2 saat pişireceğim. Uzun pişeceği için öncelikle ıslattığım yağlı kağıdı kapatıyorum. Yağlı kağıdın üzerine folyo ekleyeceğim. Çünkü dediğim gibi uzun süre fırın içerisinde kalacağı için üstündeki yağlı kağıt yanmasın ve dolmalar da daha güzel pişsin diye bu şekilde hazırladım. 2 saat 200 dereceli fırında pişirdiğim biber dolmam hazır. Herkesin kolaylıkla yapabileceği bir tarif. Herkes zaten evinde hazırlayıp zevkle yediği biber dolmasını bir de yeşil mercimekli deneyin derim. Gerçekten yeşil mercimek dolmaya ya da sarmaya iç harcı olarak çok güzel yakışıyor. Şimdiden hazırlayacaklar afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Sizlere şöyle içerisinde göstereyim. Sizlerin yorumları benim için çok önemli. Tarifimin altına yorumlarınızı bekliyorum. Tarifimin malzemelerini neyine kadar kullandığımı da videomun altında belirteceğim. Başka bir tarifte görüşmek üzere.